Bankaya yatırılan nakit kaydı için yeni kasa işlemi, bankaya yatırılan menüsünü tıklıyorum. Sayfamda 3 nokta butonuna tıklayarak banka hesap kayıtları sayfamı açıyorum. Sayfada liste butonuna basarak ya da klavyeden F3 tuşuna basarak kayıtlı olan banka hesap listemi getiriyorum. Satır üzerinde çift tıklayarak banka hesabımı sayfama dahil ediyorum. Proje, araç ve plasiyer varsa satırlarda seçimimi yapıp evrak numarası varsa belge no satırına evrak numarasını yazıyorum. İşlem tutarını yazıyorum. Enter'a basıyorum. Açıklama satırımı yazdıktan sonra sayfamı kaydediyorum. Yazdır butonuna basarak sayfamı yazdırabilir. Ekle butonuyla sayfamı kapatmadan yeni bir bankaya yatırılan sayfası açabilirim. Bankadan çekilen nakit kaydımız için yeni kasa işlemi, bankadan çekilen tıklıyorum. Sayfamda 3 nokta butonuyla banka hesap kayıtları sayfamı açıyorum. Sayfa üzerinde listele ya da klavye üzerinde F3 ile kayıtlı olan banka hesaplarını getiriyorum. Banka hesap kaydı satırında çift tıklayarak banka hesabımı sayfama dahil ediyorum. Proje, araç ya da plasiyer varsa seçimlerimi satırda yapıyorum. Evrak numarası varsa belge numarasına yazıyorum. İşlem tutarını yazıyorum ve Enter'a basıyorum. Açıklama satırına açıklamam varsa yazıyorum ve sayfamı kaydediyorum. Yazdır butonuyla sayfamı yazdırabilir. Ekle butonuyla da sayfamı kapatmadan yeni bir bankadan çekilen sayfasını açabilirim. Kasa işlemlerimizde bankadan çekilen borç olarak, bankaya yatırılan ise alacak olarak kasa durumuna yansıyacaktır.